Siberian Beast.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle e, tanıtıcı bir e, tanı, bir şey tanıtacağım arkadaşlar. E, Skyblock serisi bitmiştir arkadaşlar. Çünkü e, bir tane adam e, adama gelebilir misiniz falan filan dedi. Ben de tamam dedim adasına bakmak için. Adam beni adasına gerizekalı gibi kayıtlamış, tamam mı? E, ben de e, nasıl adama geleceğimi bilmediğim için e, maalesef Skyblock serisini daha başlamadan bitirmek zorunda kaldım. İsterseniz öbür çarım var, Hasan R G Pro diye. E, ondan devam edebilirim arkadaşlar. Tabii ki de o da süper bir tane şeydi. E, neydi onun adı? Güzel bir adası var onun da. İsterseniz ondan devam edebilirim arkadaşlar. E, böyle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.